Şimdi gelin zihin kuramından bahsedelim. Bu zihin kuramını çok iyi öğrenmenizi istiyorum. Çünkü bunu öğrendiğinizde ön konuşma sırasında süjeyi hipnoza hazırlarken bu konsepti bilmesini sağlamanız gerekiyor. Böylece hem hipnoza nasıl gireceğini anlamış olacak, hem hipnozdayken nasıl hissedeceğini ya da hipnozun o problemle ilgili nasıl bir değişim ya da katkısı olacağını öğrenmiş olacak. Daha doğrusu bunun mantığını öğrenmiş olacak. Onun için bu çok önemli. Şimdi insanlar doğduğu zaman şöyle bir daire çizelim. Diyelim ki bu kişinin beyni, kafası diyelim. Doğduğumuz zaman hiçbir kayıt yoktur, değil mi? Hiçbir kayıt derken mesela bir böcek görse küçük bebek, böcek diye bir şey tanımlı olmadığı için burada ne yapar? O böceği hani çok küçükse, oral dönemdeyse böceği alır, aa antenli bir şey neymiş bu der. Hatta oral dönemde ağzına götürür ya her şeyi. E, tam götürecek, annesi görüp işte kızım aman dur yapma, e, pis o vesaire dediği zaman annesinin yüz ifadesini okur. E, anlamasa da ne dediğini. İşte anneyi zaten kendi uzvu zannediyor bir süre çocuk. E, çünkü sütçü lazımsa ağlıyor, sütçü geliyor, süt veriyor, karnını doyuruyor. İşte altı temizlenecekse aa, ağlıyor, altı temizleniyor. Yani anne kendinin bir uzvu, belli bir yaştan sonra da artık her ihtiyacını karşılayan otorite figürü olduğu için en çok aslında e, birincil bakıcının, sonra ikincil bakıcının ve otorite figürü olarak gördüğü kişilerin telkinine açık oluyor çocuklar, değil mi? Çünkü hiçbir bilgi yok henüz. O böcek de işte annesinden, annesinin ifadesiyle gördü. Burada bir böcekle ilgili bir kayıt oluşturdu mesela. İşte ne bileyim bir mum gördü diyelim ki çocuk, bebek. Aa bu neymiş böyle parıldayan, ucu parlak bir şey, dur bakayım dokunayım. Zaten hep dokunmak isterler ya. Dokun, tam dokunurken yine annesi aman kızım oğlum işte yanarsın cıs vesaire derken hop bu parlayan şey demek ki buna da dokunulmayacak. Çünkü otorite böyle söyledi. Tamam, burada mumu da öğrendik. Yani burada aslında bir öğrenme işlemi gerçekleşiyor, değil mi? Öğrenme işlemi gerçekleşince bu duygular da olabilir, davranışlar da olabilir. Mesela Kediden korkan bir anne düşünün. Çocuk ne zaman şey yapsa, anneyi görse ya da kedili bir ortam olsa çocuk şey yapıyor, işte anneyi görüyor, anne korkuyor, aman pıs diyor, kış diyor kediye, su atıyor üstüne falan, böyle bir anne görüyor. O zaman ha o otorite figürünün, o bizim her şeyimizi karşılayan kişinin kediye olan davranışı, muamelesi buysa demek ki kedi şöyle bir şey. İşte kedi, annem de kediden korkuyor, bunu gözlemliyor. Ee, yani kişiler ya görerek öğrenir, sosyal öğrenme, ya işte e, deneyimleyerek öğrenir. Mesela o mumu annesi uyarmıştı, tamam, ama bir de muma dokunduğunu düşünün, canı yandı, deneyimle öğrendi. Ee, ya da annesi uyardı ya da bir otorite figürü uyardı. İşte hayatımız boyunca hem iyi hem kötü duygular, e, öğrenme işlemleri, yüklediğimiz anlamlar nesnelere, olgulara vesaire, bunlar böyle kayıtlar oluşturmaya başlar. Bunları artı eksi diye çiziyorum ama bunları aslında bilinçaltı için pozitif mi negatif mi bunun bir önemi yok. Bu bilinçaltının gerçekliği. Benim bildiğim şeyler bu diyor bilinçaltı. Benim öğrendiğim, bir bilgisayarın hard diskine ne yüklerseniz ne bilgi onu çalıştırır değil mi? Hiç sorgulamaz bu iyi program mı kötü program mı? Ya kediden korkulmaz. Hayır, bana yüklü olan şey kedi korkutucu bir şey, bir tehdit. Burada böyle bir kayıt var değil mi? İşte bunlar hayatımız boyunca, bunlara associations, e, ilişkilendirmeler diyoruz. E, bu tür ilişkilendirmeler yaparak e, dünyayı tanımaya başlarız. İşte sekiz dokuz yaşlarına geldiğimizde artık her gelen telkini sorgusuz sualsiz kabul etmiyoruz. Daha doğrusu zihin etmiyor. Bir kritik zihin oluşuyor burada. Burada şöyle bir critical mind, kritik zihin oluşuyor ve bu kritik zihin artık gelen bir telkini, mesela burada kedi fobisiyle ilgili bir şey var ya, gelen bir telkini diyelim ki diyoruz ki ya kediden korkmana ne gerek var, pıs desen kaçar zaten, korkma bak sev ne tatlı falan diye bir telkin, birileri e, telkin bunu telkin ediyor. İşte burada kritik önce bilinçli zihinden geçiyor. Burası bilinçli zihin. Bu kısmımız e, karar alma, karar verme, irade, seçimler vesaire, bunları e, bilinçli yaptığımız hareketleri kontrol ediyor. E, Buraya geldiği zaman bu telkin, kediden korkmana ne gerek var, pıs desen kaçar dendiği zaman bilinçli zihin bunu kabul ediyor. Zaten biliyor. O da hemfikir. Onun için bunun geçmesine izin veriyor. Bilinçli zihnin hemfikir olduğu bir şey. Geliyor, burada kritik zihin var. Bunu şöyle düşünün. Bu bir kapı gibi düşünün bunu. Bu kapıda bir tane bodyguard var. Kapıda duruyor böyle zebellah gibi, ne diyelim, Battal abi. Battal abi kapıda duruyor. Bu telkine diyor ki hop bir dakika diyor. Ee, ne diyorsun sen diyor. İşte diyor kediden korkmana gerek var. Pıs desen kaçarım ben içeri gireceğim diyor. Battal abi diyor ki bir dakika diyor, patrona bir sorayım diyor. Şöyle kapı yapalım. Patrona bir sorayım diyor, bakalım müsaadesi varsa alayım içeri diyor. Aşağıya soruyor. Patron bir telkin geldi diyor ki kediden korkmana ne gerek var, pıs desen kaçar, küçücük bir şey alayım mı içeri diyor. Patron açıyor, deftere bakıyor. Kayıtlara bakıyor. Annem de kediden korkuyordu. Annem işte kuzenimi kedi tırmalamıştı. Ee, çok ağlamıştı o. Patisiyle belki kuzenine küçükken bir kedi şöyle pıt yaptı. Ee, çocuk da onu korktu, ağlayınca çocuk da gözlemlediği için onu ha bu demek ki tehlikeli. Bunu onaylayan bir şey çünkü bu, bu ilk telkini, yani annemin davranışını destekleyen bir olay kuzenimin. Demek ki kedi e, korkulacak bir şey. Alt tarafta diyor ki Battal abiye, yolla gitsin diyor, bizim kayıtlarla uyuşmuyor diyor bu. Peki diyor, bu da diyor ki kusura bakma kardeş, seni içeri alamam diyor. E, bunu içeri almıyor, dışarı gidiyor bu telkin. Yani fobisi, kedi fobisi olan birine biz istediğimiz kadar diyelim ki ya kediden korkma ne gerek var, pıs desen kaçar çıkıyor. Bilinçli akla söylüyoruz sürekli. En sinir oldukları şey olmasının sebebi de işte onlar şöyle düşünüyor. Ya kardeşim ben bilmiyor muyum kediye pıs desem kaçacağını? Kedi saldırısından ölen mi var? Kedinin bana bir şey yapamayacağını ben bilmiyor muyum? Biliyorum ama bunu biliyor olmak bu korkumu gidermiyor. Korkuyorum işte, kediyi gördüğümde otomatik tetikleniyor bu korku diyor. Çünkü burada kedi bir tehdit olarak öğren, öğrenilmiş. Ve bilinçaltının, doğrusu bilinç dışı biliyorsunuz, bilinç dışının birincil görevi kişiyi tehlikeye karşı korumaktır. Onun için zaten kedi gördüğü zaman e, savaş kaç tepkisini tetikliyor. Yani bir tehdit gördüm diyor, sanki çift dişli bir aslan görmüş gibi bir tehdit gördüm.
Dur diyor, seni savaşmaya hazırlayayım da savaşacaksan daha güçlü savaş diyor. Güçlendireyim seni diyor. Hop kalp atışını hızlandırıyor. Bütün kaslara kan gitsin diye adrenalin bir fıst böyle <laughs> veriyor. Nefes alışverişimizi oksijen gitsin diye sıklaştırıyor. Değil mi? Bu fizyolojik tepkileri, yani sempatik sinir sistemini tetikliyor. Bizi korumak için iyi niyetle yapıyor bunu. Hem bunu yaparken bir de kaçacaksan da diyor daha tabana kuvvet, kuvvet kaç diye bunları tetikliyor. Yani bu savaş kaç tepkisini tetiklenince tabii hani panik atakta da o tetikleniyor, bazı durumlarda tetikleniyor, kaygılarda. Korku sağlıklı bir duygudur arkadaşlar. Bunu özellikle altını çizelim. Korku sağlıklı bir duygudur. Bizi hayatta tutar. Ama irrasyonelse korku, mantıksızsa bu hani özgül fobi dediğimiz şey sadece tek bir nesneye ya da olguya, şeye karşı duyulan bir aşırı mantıksız korku, kaygı. Böyle düşündüğünüz zaman e, normal, rasyonel korku sağlıklıdır. Çünkü bizi hayatta tutar. Şimdi eski çağları hayal edin. Taş devri döneminde mesela e, insanlar işte avlanıyor, dinleniyor vesaire. Pek de yapacak bir işleri yok. Modern dünyada değiller. Düşünün ki bir çınar ağacının altında iki tane taş devri insanı yemeklerini yemişler, böyle yatmışlar, şekerleme yapıyorlar. Dinleniyorlar yani, ağzında bir ot parçası. Oradan da bir tane çift dişli aslan geliyor. Böyle gördü onları, yavaş yavaş e, onlara doğru geliyor diyelim ki. İşte o sırada bunlar aslanı görüyor. Aslan kuyruğu da dikmiş. E, aslanı görünce bunlardan bir tanesi hop hemen fırlıyor, ağaca çıkıyor kurtulmak için e, hızlı hızlı. Öbürü görüyor aslanı, bakıyor, hiç istifini bozmuyor. Devam ediyor dinlenmeye orada. Aslan geliyor, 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 onu yiyor, parçalıyor, bitiyor. İşte biz o ağaca çıkıp kaçanların torunlarıyız. Doğal, doğal seleksiyonla bizim genlerimizde olan şey işte o savaş kaç mekanizm, mekanizmasını tetikleyebilen e, kişiler. Biz onların torunları olduğumuz için bizde de bu doğal modern dünyada işte böyle bir savunma mekanizması var aslında. E, böyle baktığımız zaman işte e, bilinçli akla istediğimiz kadar söyleyelim. Kedi sana bir zarar vermez, işte kediden korkmana gerek yok, pıs desen kaçar vesaire. Bu bilince söylenmiş o. Bizim bunu buraya geçirmemiz lazım. İşte e, buraya geldiğinde bu aşağıya soruyor, aşağıdaki de bu kayıtların olduğunu söylüyor. Yolla gitsin diyor. E bu da yolluyor gidiyor. Peki işte hipnoz burada devreye giriyor. Hipnoz bu abinin, battal abinin kenara çekilip Abi sen şurada bir dinlen, bir çay çorba iç diye bunu bodyguard'ı kenara gitmesini sağlamak aslında. Şimdi bunu yapmanın işte yolu hipnozu almak. Hipnoz indüksiyonunu bunun için yapıyoruz zaten. Bu arada bu bilinçli zihnimiz yüzde işte sekiz dokuzluk bir bölümü zihnimizin. Burada bir yüzde üç gibi bir kritik zihin bölümü var. Bunun bir kısmı bilince ait, bir, bir kısmı bilinçaltına, bir kısmı bilince. Ve aşağıdaki e, diğer geri kalan da yüzde seksen sekizlik bölümü de işte bilinç dışı dediğimiz, bilinçaltı dediğimiz bu e, diğer bölüm. E baktığınız zaman şimdi burayla, bilinçli zihinle burasının arasında bir çatışma, bir konflikt, bir e, fikir ayrılığı olduğunda hangisi galip gelecek? Burası. Onun için işte bu kayıtlar otomatik duygularımızı tetikleyen, e, özgüvenle ilgili benlik saygımız, algılarımız. Düşünsenize bir çocuğa sürekli çocukken işte beceriksiz, ne bileyim vazoyu kırıyor çocuk. Baba görüyor onu, bağırıyor. Hanım gel bu senin beceriksiz oğlun kırdı gene vazoyu. Oğlum ne sakarsın, dikkat etsene. Çocuk beş yaşında diyelim ya da işte sekiz yaşına kadar bir yaşta maruz kaldığı telkine bakar mısınız otorite figüründen? Ben sakarım, ben beceriksizim, ben dikkatsizim. Buraya bunları ekmiş oluyoruz. Onun için işte çocuklukta çocuklu yetiştirirken özellikle işte o yaşlar sıfırdan sekiz dokuz yaşlara kadar ki olan bölüm çok önemli. Orada ağzımızdan çıkan her kelimeye, davranışlarımızın en ince ayrıntısına kadar dikkat edersek çocuğun bilinçaltı kayıtlarını o şekilde şekillendirmiş olabilir, oluruz. Ee, işte çok başarılı olacağına dair ya da para kavramı ile ilgili işte onu almayalım, şunu şöyle yapmayalım, paramız yok vesaire. Yani bunu hissettirmeye de çok gerek yok aslında parayla ilgili ya da bolluk, bereketle ilgili. Yani bununla ilgili başka yaklaşımlar var. Şu an bunun konusu değil ama e, ne demek istediğimi anladınız. Yani o yaşlar, bu kayıtların oluşması bizim yaşam senaryomuz aslında. Bu yaşam senaryomuzda iyi şeyler de var. Yani burası bizim düşmanımız değil. Burada çok iyi şeyler de var. Ee, işlevselliğimize pozitif katkısı olan şeyler de var. İşlevselliğimizi negatif etkileyen şeyler de var. Ama sonuçta buranın bir işlevi var. Hard disk burası gibi düşünün. Ee, bu bir metafor tabii. Böyle bir filtre falan çizgi ya da böyle bir şey yok. E, metaforla anlatıyorum. Onun farkındasınızdır. Söylememe gerek yok herhalde onu. Peki şimdi bu abiyi nasıl alıyoruz şeye? İşte şimdi sabah uyandığımızdan beri gün içinde hepimiz bazı mesaj birimlerine maruz kalırız. Mesaj birimleri kavramını hatırlayın. Mesaj birimleri nedir?
Sabah uyandık. O zilin sesi bir mesaj birimi. Zil çaldı, uyan dedi bize. Kalktık. Ondan sonra işte yorganı açtık. Yorganın içindeki sıcaklıkla dışındaki sıcaklık farkını analiz ediyor burası. İşte ha diyor, tamam güvenli. Bu bir mesaj birimi. Dokun, ayağımızın üstüne bastık, terliklerimizi giyiyoruz. O terliklerin ayağımızda oluşturduğu dokusu nasıl? Ayağımızın yere uyguladığı basınç. Gittik elimizi yüzümüzü yıkayacağız. Ee, çeşmeyi tuttuk. Oradaki dokunsal his hep analiz ediyor. Bunlar hep mesaj birimleri. Bunun e, sürekli gün içinde e, denetlemesi gereken mesaj birimlerine maruz kalıyor. Ondan sonra elimizi suyun altına soktuk. Suyun sıcaklığını analiz ediyor. Yüzümüze serptik. Buradaki yüzümüzdeki hissiyatı soğuk mu sıcak mı? E, sıcaksa mesela elimizi çektirecek hemen. Ondan sonra e, işte üstümüzü giyindik. O sırada zihnimiz düşünüyor. Ya geç mi kaldım, işte e, şu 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 randevularım vardı vesaire diye bir proses başlıyor. E, bu bir sürü mesaj birimlerine maruz kalıyor. E, sokağa çıktık. E, havanın kokusu, sıcaklığı, korna sesleri, gürültü var mı? Her şey, işitsel, dokunsal bütün e, duyularımız mesaj birimlerine maruz kalıyor yoğun olarak. Ve gün içinde belli bir aşamada bazen işte hepimizde olduğu gibi yoruluyor Battal abi ve dur diyor bir gideyim çay çorba içeyim bir dinleneyim diyor. Hepimiz çalışınca hani bir mola vermeye, bir ara vermeye ihtiyaç duyarız ya. E, o da bir ara vermesi gerekiyor. İşte gün içinde girdiğimiz o hipnotik zihin durumları bundandır. Yani hipnoza giren kişi, hipnoz olacak kişi ilk defa hipnoz olmuyor aslında. Gün içinde birkaç kere defalarca hipnoza gireriz. Yani overload oluruz, aşırı yükleniriz bu mesaj birimleriyle ve böyle içe odaklanırız. Abi kenara çekilir, bir dinlenir falan. İşte o sırada seslenirler. İşte Burak duymam. Burak duymam. Burak, ha efendim, e, duymuyor musun? Bir saattir sesleniyorum. Yok duymamışım. İşte seslere kapatmışım kendimi, hipnoza girmişim demektir. Sinemada hipnotik bir deneyim biliyorsunuz. Ee, önceki derslerde konuşmuştuk bunu. Ee, işte bu abi overload olduğunda kenara çekiyor. O zaman biz bu abiyi hipnoz yapmak amacıyla kendi istediğimiz zaman kenara çekebiliriz. O da bilinçli zihin işbirliği yaparsa. Niye? Çünkü bakın biraz önce kedinin bir şey yapmayacağını söyleyen telkin, Gelirken ilk önce nereden geçiyor? Kediden korkmana ne gerek var, pıs desen kaçar diyor. Önce bilince geliyor. Burası kabul etmediği sürece zaten bu telkin ne burası dışarı atacaktır. Daha bu kapıya gelmesine, bu Battal abinin <laughs> müdahalesine gerek bile yok. Yani şimdi bana elli bin dolarlık çek yaz deyip hipnozda ya kişi, abi gitti buraya, çek yaz dediğinde bilinçli zihinden geçiyor önce. Burası diyecek ki Allah niye çek yazayım diyecek. Kendi kabul etmez bu telkini. Ya da işte aklınıza gelebilecek, hani hipnozdan korkarlar ya, ya kontrol altına alıp da bana istemediğim şeyleri yaptırırsa. Hayır arkadaşlar, hipnozda birine normalde yapmayacağı bir şeyi yaptırmanıza imkan yok. Çünkü e, önce bilinç, zaten hipnoza girmek demek bilincin ortadan kaybolması çıkması demek değil. Kritik zihnin bypass edilmesi, kritik zihnin devreden çıkarılması, yani Battal abinin devreden <laughs> çıkarılması bir nevi diyelim hipnoz hali, bilincin gitmesi değil. Ee, bunun mekaniği bu. Yani buradan telkin geldiğinde mesela uçak fobisi için hipnoz yapıyorsanız, dur şuna iyilik yapayım da hazır hipnozu almışken sigarayı da bıraktırıvereyim, iyilik yapmış olayım dediğinizde uçakla ilgili telkinler geldiğinde burasının istediği şey zaten evet diyecek. Uçakla ilgili bir telkin söylediğiniz zaman evet bu telkini beğendim, ben de zaten bunu istiyorum diye düşünecektir ve e, reddetmeyecektir bu telkini bilinç ve e, kritik zihne, yani kapıya gelmesine izin verecektir, buraya gelmesine. E burada da bodyguard yok. O zaman içeri gelecek, işte bu kediyle ilgili şeyi değiştirecek e, bu telkinlerinizi. Ya o, direkt o konuyu, yani sebep olan konu hedef alarak yapılabilir, verilebilir telkinler, ya da e, bu konuyu illa bilmek gerekmiyor. E, nedenini yani. Burası, burası, buraya kediyle ilgili e, başka deneyimler, başka e, pozitif deneyimler yüklemeyi başardığınız zaman bu artık bunlar baskın hale geleceği için şu e, etkisiz hale geldiğinde de iyileşme aslında ya da hedefe ulaşma gerçekleşmiş oluyor. E, bunu şöyle düşünün, e, sebebini bulalım niyeymiş diye mesela geliyor, gelirlerse, işte ben kediden korkuyorum, sebebini öğrenmek istiyorum, niyeymiş? E, bir iki soru sorduğunuzda mesela annen de korkar mıydı kediden? Diyelim ki evet o da çok korkar, annemde de var kedi fobisi dediği zaman tamam, sebebi annen, annenden öğrenmişsin. Seans yapmaya gerek yok. Hadi iyileştin mi? Kor- ha, yani onlar şöyle demeyecek. Ha bak bunu hiç düşün. Bu, bu mu sebebi? Evet bu. Tamam artık korkmuyorum kedilerden demek bundanmış. Yani her zaman sebebini bilmek, bulmak sorunu çözmüyor ki.
Yani hipnozda e, illa sebep bulmak üzerine bir çalışma yapmaya gerek yok ya da sebebini bilmek gerekir çözmek için. Hayır, sebebini bildiğimiz şeyler bak problem oluyor işte. Kediden korkuyoruz hala mesela, kedi fobisi olan birisini düşünün. Ya da köpek saldırısına uğradı üç sene önce, sonra köpek fobisi başladı. E sebebini biliyorsun, üç sene önce saldırıya uğradın ama fobin duruyor orada. Yani sebebi bilmek değil burada şey. O korku halinde oldukça yoğun bir, yani şu e, kritik zihin aşırı overload oldu, baş edemeyeceği bir e, duygu seli. Köpekler saldırıyor, ne yapacağını bilmiyor. Savaş kaç tepkisi aşırı tetiklendi. Bu da overload, aşırı yüklendi ve e, kenara çekildi. O sırada da köpekle ilgili işte köpek bir tehdit diye bir belki şey oluştu. Yani bir deneyimle bilinen bir başlangıç noktası bilinen bir deneyimle başlamışsa onda mesela fobi terapileri farklı yapılıyor. Hiç sebebini bilmiyorum ya nedenini de bilmiyorum. Ailede korkan da yok, annem de korkmuyor. Hiç bilmiyorum sebebi dendiğinde o, o da başka bir yaklaşımla fobi terapisi yapılır. Onları ileride eğitimde e, fobiler bölümüne geldiğimizde fobi terapileriyle ilgili konuşacağız. Evet, yani bilinçli zihnin izin vermediği bir şeyi bilinçaltına zaten geçmeyeceği için hipnoterapide hipnoz uygulamaları yaparken e, bilinç e, ya istemediğim bir şey yaparsam ya işte e, bir şey olursa falan diye endişelenmeye gerek yok. Hipnoz sırasında kişi söylenenleri duyar, bilinçli olarak burayla önce algılar, işler, söylenen şeyi yapmak için burayla karar verir. Evet, bu telkini uygulamak istiyorum diye. Sonra bu telkin aşağıya gelir. E, hipnoz da zaten bu, bu gittiği için burada istenen değişiklikleri oluşturur. Yani yaşam senaryomuzu yeniden yazabiliriz. Sadece hipnoz değil, bilinçaltı ile ilgili zihinsel banka gibi uygulamalar var mesela. Zihinsel bankada e, bilinçaltında e, hedeflerimize yönelik yeni kayıtlar oluşturmaya yarayan çok güzel bir yöntem ama ama hipnoz değil. Hipnoz olmayan ama e, çok etkili farklı bir daha e, self-help metodu diyebiliriz. Kendi kendinize uygulayabileceğiniz bir beş dakika zamanınızı alacak bir uygulama. Onu da incelersiniz siteden arzu ederseniz. Evet, zihin kuramı böyle bir şey.
Bununla ilgili sorularınız olursa sorabilirsiniz, yazabilirsiniz. Bunu ilk seanslarda danışanınıza anlatmanız gerekiyor. Bu kadar detaylı değil, sadece söyleyeceğiniz şey işte zihnimizi böyle düşündüğümüzde öğrenme işlemi nasıl gerçekleşiyor bundan bahsedin. sekiz dokuz yaşlarına kadar kritik zihnin olmadığını, o yaşlarda artık gelen telkinleri sorgusuz sualsiz kabul etmek yerine kritik etmeye başladığını zihnimizin, bazılarını içeri alıp bazılarını yanlışlıkla içeri alıp işlevselliğimizi bozan bazılarını, burada yaşam senaryomuzu, duygularımızı tetikleyen ya da davranışlarımızı majör bir şekilde etkileyen kayıtlarımızı bulundurduğumuzu anlatırsınız. Ve bunu dediğim gibi bir bodyguard metaforuyla da izah edebilirsiniz. Gelen telkin önce bilinçten geçiyor. Bilinç kabul etmediği bir telkini zaten ne kritik zihne ne aşağıya iletmez. Onun için hipnoz sırasında her zaman uyanık, ayık, yani bildiğimiz anlamda gece uykusu olmadığını izah etmeniz gerekiyor. Bunu kısaca beş dakika içinde normalde anlatabilirsiniz. Ben konsepti detaylıca algılayın, anlayın diye böyle daha geniş anlattım. Bu zihin kuramını e, mayalama yaptı yaparken ilk seansta e, danışanı, süjeyi e, hipnoz seansına hazırlarken anlatmanız gereken konseptlerden biridir.